Siyasi amblem bulunan kitapların okullarda dağıtılmasına tepki gösterdikten sonra saldırıya uğrayan Bursa Eğitim-İş Şube Başkanı Özkan Rona ve saldırıyı gerçekleştiren failler bugün hakim karşısına çıktı. Duruşma öncesinde ise sendikanın şu an şube başkanlığı görevini yürüten Yeliz Toy ilgili açıklamada bulundu.
Birleşik Kamu İş Bursa İl Temsilcisi Özkan Rona, 2019 yılında Eğitim İş Bursa Şube Başkanlığı görevini yürüttüğü dönemde öğrencilere Ülkü Ocakları amblemli kitapların dağıtılmasına tepki göstermesinin ardından saldırıya uğramıştı. Üzerinden bir yıl geçen saldırının duruşması Bursa Adalet Sarayı'nda görüldü. Duruşma öncesinde açıklamada bulunan Eğitim İş Bursa Şube Başkanı Yeliz Toy, yaşanan saldırı olayını anlatıp okullarda siyasallaşmayla mücadele ettiklerini ifade etti.
Ülkü Ocakları Genel Başkanı bizzat okula gelerek Ülkü Ocakları logolu kitapları okulda öğrencilerimize dağıttı. Dönemin Şube Başkanı Özkan Rona haklı olarak tepki gösterdi ve basına bir demeç verdi. Basına verdiği demeçten 2 gün sonra şube başkanımız takip edilerek sendika çıkışından itibaren yolda araçlar trafiği kapatarak pusu kurdular ve hain bir saldırı düzenlediler.
Tarafların dinlendiği dava 22 Nisan